Herkese merhaba. Ben Kelorth, kanalıma hoş geldiniz. Ay, bu sözü söylemeyeli çok uzun zaman oldu. Tam bir yıl. Bir yıldır sesim soluğum çıkmıyordu. Neredeydim? Başımdan çok fazla olay geçti. Ve geçtiğimiz aylarda bir YouTube kanalı açtım kendime, kendi adıma Yiğit Alp Akgün diye. Orada vloglar vesaire çekiyorum. Sağ üstten şuradan tıklayarak gidebilirsiniz ona da. Ama dedim ki benim YouTube'a asıl başlayış şeklim bu değildi. Oyun videoları ve eğitim videoları vesaire, bunları da çekmek istiyorum. Bir yandan da kendimi montajda vesaire geliştiriyorum. Ekipmanlar ediniyorum. İşte arka planı, loş mavi ışık, işte softbox'ı vesaire, bunları ayarlıyorum. Bu arada bu gözlük niye derseniz şu an kameradan kendimi görüyorum. Size bakamıyorum o yüzden. Öyle bu artık ikonik bir şey oldu. Vlog kanalımda da birçok videoda gözlük var. O yüzden Casey Neistat gibi takılıyorum. Çaktırmayın, devam edin. Oh şükür. Gelelim konumuza. Geri dönüyorum abi. Bu kanala videolar çekeceğim. Koydum kafaya. Oyun videoları gelecek. Çeşitli böyle bir şeyler gösterdiğim ders videoları, eğitim videoları gelecek. Onun dışında dediğim gibi vlog kanalıma da videolar çekeceğim. Ama vlog kanalıma şu sıralar pek video çekemeyeceğim. Neden? Karantinadayız amına koyayım. Allah gidiyorum lan. Havalı duruş yapacağım diye gidiyordum, pardon. Bir yılda sesim bayağı değişti. Kişiliğim bayağı değişti. Çok şey yaşadım. Ve yeni tecrübeler edindim. Yeni arkadaşlıklar edindim. Bunları yaşantımı bir şekilde paylaşmak istiyordum ama bu kanalın şeyine uygun olmadığını düşündüğüm için buradan atamıyordum. Onun dışında uzun bir süre sosyal medyadan da bilgisayardan da uzak kaldım. Bazı nedenlerden dolayı burada açıklayamayacağım. Bu yüzden çok uzun zamandır buraya video atmıyorum. Şimdi ben bu videoyu attıktan sonra 15-20 izlenecek. İstatistikler düşecek vesaire. Önceden videolar atıyorum 90 like alıyorsa 3. Bu arada ben yokken bir şey fark ettim. Benim Minecraft server'a custom IP alma videom 3.5K izlenmiş. Vay amına koyayım. <laughs> Abi ben böyle bir şey hiç beklemiyordum ve bir Minecraft videosundan böyle ilk yükselişi alacağımı hiç tahmin etmezdim. Her neyse, iki konu başlığımız var. Bu kanala ne gelecek ve vlog kanalımda neler olacak? İlk olarak bu kanala oyun videoları gelecek. Oyun videolarının dışında çeşitli böyle neyi nasıl yapılır diye gösterdiğim çeşitli böyle ufak çaplı eğitim videoları vesaire olacak. Aklımda birkaç plan daha var bu kanalda yapmak istediğim.
Öyle bir şey yok. Şş, ne geziyorsun lan burada?
Bu arada Şero geldi. Dediğim gibi vlog kanalıma da birkaç içerik çekmeyi düşünüyorum. Fakat şu anda vlog çekemeyeceğim için yani evde yaptıklarımı bir şekilde bir şeyler yapacağım oraya ama yani dışarıya çıkamayacağım için pek fazla vlog gelmeyecek. Öncelikle amacım bu kanalın CPM'ini yükseltmek çünkü bir yıldır video atmıyorum ve şu anda algoritma yok abi. Direkt yok. Ben en son attığım video atıyorum ne, hemen bakayım.
Şu önceden çektiğim videoların daha kaliteli olanlarını çekip yükleyebilirim. Dediğim gibi ya, bu kanalda böyle çeşitli oyunlar ve teknoloji hakkında böyle videolar olacak. Arada böyle kamera karşısına geçip sizlerle de konuşacağım. Çünkü artık böyle videolar çekebiliyorum. Bu arada bu şu anda sadece mavi ama daha sonradan bunun RGB olanını alacağım. Burayı pavyon gibi yapacağım. Şu softbox'tan bir tane daha yapacağım. Böyle sağlı sollu. Bembeyaz görüneceğim. Böyle pavyon. Sonradan şu yatak başlığını yok edeceğim. Şu kitaplığı yok edeceğim. Buraya bir arka plan falan yapacağım. Onlar ilerleyen zamanlarda olacak. Onun dışında size bahsetmek istediğim bir şey daha var. Buradakiler fazla bilmiyor fakat vlog kanalımdakiler biliyor. Dediğim gibi oraya da gidebilirsiniz. Kenan kardeşimle bir Discord sunucusu açtık. Şu anda kaç üye bakayım hemen. Şu anda 53 üye sayımız var. 150 üye olduğumuzda bir çekiliş yapacağız. Çekilişte de 5 kişiye bir aylık Netflix, 5 kişiye 3 aylık Spotify, 5 kişiye de Minecraft Premium hesap dağıtacağız. Daha sonradan işte 300 kişide, 500 kişide falan böyle Nitro hesapla, Nitro hesap değil, Nitro hediye kodu linki göndereceğiz birkaç kişiye. Yani bayağı güzel çekilişler yapacağız. Onun dışında Vampir Köylü gibi etkinlikler yapıyoruz. Buradan bakıyorum. Yazılımla ilgilenen kişilere özel odalar var. İşte oyun odalarımız var. Etkinlik odalarımız var. Kitap önerdiğimiz, dizi film önerdiğimiz, müzik önerdiğimiz, kara mizah kanalları vesaire birçok kanal var. Ufak bir topluluk oluşturmaya çalışıyoruz şu anda. İlerleyen zamanlarda burayı da büyüteceğiz. Siz de burada bizimle olursanız sevinirim. Davet linki açıklama kısmında bulunuyor. Evet hanımlar beyler, bu videonun burada sonuna geldik. Dediğim gibi vlog kanalıma ve Discord sunucumuza açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu kanalda daha güzel videolar gelecek. İlerleyen zamanlarda sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.